Evet arkadaşlar, bir ay işi etkinliğinden sonra ben yine itemler filan bastım, sattım. Abimle birlikte yine batmaya karar verdik ve elmas aldık. Burada gördüğünüz bütün elmasları aldık. Çarımızda da şu anlık yüzüğümüz yok. Abi sen aç bunları. Abimle birlikte ilk önce şeyleri açalım. Yutroni'yi aç istersen ilk.
Bunlardan yüzük çıkıyor mu?
Çıkmıyor da o yine de açım olsun. Ama bunda önemli.
Tahta çıktı.
Ulan iki tane tahta çıktı. Ne yaptın be abi?
Yarı insan kılıç çıktı. Zihin taşı çok kötü ya.
on tane. Evet. Abime maşallah diyoruz.
Bugün şansımız çok kötü.
Nazar değmesin. Acaba inşallah altınları da açıyor.
Bu, bu ne biçim altın ya?
Abi sen bırak. <laughs> Allah'ını seversen sen ne yaptın?
Şu an bütün şanssızlığımızı,
Şu şanssızlığımızı belki şuradan bir tane şey çıkarsan.
tam yüzük çıktı, yeterli.
Tüh be. Şunu aç bakalım.
Ne çıktı?
Elmas var mı elmasımızda?
İşlenmemiş elmas, işlenmemiş ama.
Ama işlenmemiş.
Tamam, neyse, burada şimdi başlayacağız.
Evet, hadi bismillah diyorum.
Şu an otuz tane antikamız var.
Abi sen bas, başla gitsin artık.
on beş efso çıkması şansı var.
Yere kadar gitsin. Elimizde de zaten bayağı bir var. Bir tane de efsomuz var.
Ya şöyle bir şey göstereyim önce. Burada bir tane efso var.
Bir tane efso var.
Şuraya bizim bir mitsi, en azından bir dört tane mitsi alabilirsek çok iyi olur.
Bir mis. Dört misli de şansımız oluyor.
İlkinde başarılıydı. Buradan on beş tane çıkma şansı var.
Bu çarı e, bugün ben denedim. O yüzden bu çarla yapmak istedim. Normalde başka çarla yapacaktım ama bu çar bugün özellikle iki tane şey bastı derken hemen bir bizi şaşırtmaya başladı.
Kapatalım.
Allah'ım be. Şu aslında altın okeylerden şey çıkacaktı.
Şöyle yapalım.
Ne, de, ne deniyor ona?
Ya şu an dört tane var.
Hmm, İsmini unuttum.
Tamam.
Üst üste dört tane yaktı.
Evet, şu anda yakıyor bir tık. Başarısız, evet, yakıyor. Şu anda yakıyor.
Beş tane yaktı.
O yüzden beş tane yaksın. O önemli değil. Önemli olan burada yakması değil.
Yani sayıya takılma.
Şu an sayıya takılma.
Sayıya takılma. Üste takıl çıkalım.
Şu an burada üç tane geçirdik.
üç tane çıktı. on tane çıksa yarı yarıya basıyorduk değil mi?
Yani on, on tane çıkması gerekiyor. Ama bizim şu anda sayı bir tane senin vardı zaten. Şu ana kadar üç tane çıktı.
üç tane var.
Buradan çıkacak olan
Daha var. Basımlık bayağı var. Hadi bismillah.
abi çok yakıyor şu anda. Şunu da deneyelim. Bir tane geçti.
Bir tane geçti. Allah'a şükürler olsun.
Yani bizim oradan on beş tane hedefimiz var.
Eğer...
Ama bir bakalım kaç tane çıkacak. on beş taneden. Bu şu an zaten bu
Ben aslında benim en çok beklediğim şey e, adı neydi? Şunun altın sandıkla şeyden bir tane hani o lan destansı, ha destansı çıkarsa tak diye bir atarız, elmas efso elmas filan gelir diye ama olmadı.
destansı çıkarsaydı şu anda zaten evet, bir tane daha çıkarsa yüzde otuzla basmış olacağız.
dokuz tane var şu an abi. yüzde elli ile basmış olacağız. Ha, aynen, çok kötü.
yüzde otuzla.
otuz otuz taneden on tane.
üç tane de bir. Ama zaten şu anda hedefimiz o değil.
Bakalım, en azından bir tane daha çıktı.
Ya önemli olan Mitsi'ye gitsin.
Evet, şuradan bir tane daha çıkması lazım ama dur.
Hadi on bir olsun. Lazım. Tamam, çıkacak çıkacak bundan çıkacak şimdi. on bir olacağız.
Ya bizim için misiye geçmesi sıkıntı. Şöyle on iki olacak bizdekiyle beraber. Bir tane daha çıkarsa çok iyi olacak.
Ya beş tane çıkar ya. O kadar da değil canım yani. Ya.
Yani beş tane çıkması biraz zor. Bakacağız missi.
Çıkacak çıkacak, ben inanıyorum. Evet, altı tane oldu.
Evet. Şimdi altı taneden beş tane misli mi çıkacak diyorsun? Yani buradan sen.
Şu buradan en az en az en az beklediğim beş tane ya.
iki, dört, altı. Nasıl o kadar çok emin konuşma. beş tane misli demek ne demek sen biliyor musun?
beş tane. Şimdi Bismillah diyorum. Ben çarıma güveniyorum abicim.
Sen güvenme, ver bana.
Evet, fazla da güven. bir de sıfır.
Fazla güvenme. Şu an bizim burada, tamam bir dakika.
Ama sürekli kapatma. Sürekli kapattığın için gidiyor ha.
Bizim burada bir tane bir tane bizim buraya en azından mitsi almamız lazım.
Ya bir tane çıkarsa zaten şansımız çok az. Bir taneden olmaz ama.
Yani şöyle yapalım. Bir tane çıktı ve beşte beş çıktı.
Evet, bir tane çıktı. Ya bas gitsin ya. beşte beş artık hiç umurumda değil. Ulan şanslı maslı dedik çar.
Evet. Yok, bugün şanslı değil yani bu. Yok abi, şu anda bir tane çıktı.
Ben basayım ya.
Sen bas bu sefer ya.
Ben vallahi ben basayım. Sen fazla basıyorsun ve yakıyorsun.
Hadi bakalım.
Ben buradan direktmen geçireceğime Allah bir tane hızlı hızlı basacağım.
Yok sen bırak. Sen bırak.
Bırak bırak dur. Bırak basacak.
Ya sen bırak abi. Sen ne yaptın? beş tane dedim, bir tane çıktı. <laughs> Sen, sen, sen bugün sen beş tane deyince çıkmıyor abi ya.
<laughs> Anasını ya vallahi var.
Bugün çok kötü bir şans oldu. Bu nasıl bir şey?
Bu Blastoise'le niye bastıysak arkadaş, güvendik sana.
Hayır abi, sen beş tane beş tane çıkar ne demek? beş tane çıkmayabilir.
Bas iki tane bari çıksın be.
Yok abi. Yani şuradan çok kötü ya.
<laughs>
Böyle bir şey. Ama geçenkinde çok şanslı olduğumuz için mi böyle bir şey oldu ya? Bu niye böyle bir şey yaptı? elli won burada çok büyük zarar. Bir tane daha çıktı. Burada en azından bir parlağa bir şeye geçirme şansımız var. Bakalım nasıl bir şey yapacağız.
Çok zor.
Bu sefer <laughs> çok kötü. beş tane dedin, iki tane çıktı. Yani bence senin şom ağzından kaynaklanıyor.
Bence Antika'da zaten patladı ya. Bu olay Antika'da çok ucuz geldi.
Şöyle bir tane bakalım. Şu ikisi de şu anda. Şununla şunu deneyeceğim parlağa. Evet, parlak geçti.
Parla atıyor anasını avradını ya. Vallahi keşke iki tane parla atsaydı ya.
Parlak önemli olan parlak. Bir tane daha parlağı atsaydı çok iyi olacaktı. Şimdi
İnşallah geçer, video burada bitmez. Geçmezse de yapacak bir şey yok.
İnşallah.
Hadi be.
Hadi be abi ya. Bir parlak bir şey de kalma.
Bir kere daha deneme şansımız olsun.
Hadi.
Hadi bismillah dedik.
Evet, tertemiz.
Geçti.
Tertemiz ve tekrardan o büyülü an. Zaten bak şunu bekliyorduk.
Oğlum ama şurada çok vallahi küfür edecektim anasını avradını oyunun ya. Şurada çok yaktım.
Evet ama şu anda şu anda şu an gene kârdayız bak.
Şurada yani burada yakması.
Sen bilirsin, şu an çok kârdayız.
Nasıl kârdayız ya?
seksen beş won, elli beş won harcadın.
seksen seksen. Öbürünü unutma.
Tamam, euro ne bir tane şey kaldın. Bir tane şey. seksen beş won şu an şu.
yüz altmış. Tamam, yüz yetmiş won de.
Şimdi bak gene aynı paraya denk geldi.
Ama basalım ya.
Basıyor muyuz?
Bekleyelim bir iki dakika, ondan sonra basalım.
Ya oynamak istiyorsan o şekilde. Bence savunmalı dizebilirsin.
Giremiyorum.
Ya savunmalarını dizersin.
Ya şimdi iki karar verdik. Video savunmalı dizelim. Ben de basalım diyorum. Zaten bir kere seksen mi kaybettik?
seksen beş bir kere kaybettin.
Bir seksen beş daha kaybetsem ne alır? Giren geride yüz yetmiş won oluyor.
Hey, hadi bakayım.
Vallahi içimden bir deneyesim.
Dene bu sefer. Ben mi deniyorum?
Oğlum sen denedin geçenkini. Ben çok yaktım bugün ama ya.
Tamam, dene ya. Ben bence bilmiyorum. Sen deneyeceksen dene.
<laughs> Şaka lan, basmam hemen, heyecanlandım. Abi ya yakarsa?
Ya yakarsa da <laughs> yakacağı varsa yakacak yani.
Abi.
Sonuçta iki haftada yüz yetmiş won kaybedeceksin.
Abi iki haftada harbiden ya var ya.
Bilmiyorum.
iki haftada yüz yetmiş won kaybedeceğim.
Ama iki haftada yüz yetmiş won kazanmışsın yani. Bir de öyle düşün kendini.
Ama daha kazanamam. Ayşe etkinliği bitti. Zor artık kazanmamız.
Vallahi bilmiyorum. Basma. Bence basma, savunmalı item dizelim. Çarı doksan at.
Bence basalım abi.
Hadi o zaman bas.
Abi lan.
Bas, yapacak bir şey yok. Basacağım dedim, bas.
Ya bu da yüz yetmiş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Doğa da çok bilmiyorsun. <laughs> Koyacağız. Attı lan.
Geçti.
Dur dur hepsine bakmayalım. Ben ne dedim sana?
Daha şu an mükemmel.
Ben sana ne dedim?
E, hayır olsun.
Basalım dedim, inanmadın. Vatan haini.
Tamam. Aga be.
Şey yok. Beceri hasarı yok. Bir şeyle beşte beş kaçtı.
beşte beş kaçtı. Ama denedin. Bunu satarsın.
Bunu da biriktiriyoruz öbürüne. Yok lan şaka lan, ömrüm bitiyor lan, ömrüm bitti şunu basabilmek için.
O kadar da değil ya. Bunu satarsın. iki yüz otuz beş.
Ya bir tane olsaydı.
yüz doksan won ediyor şu anda.
Ne burada ama şey fazla olan? Saldırı değeri.
Beceri hasarı yok.
Saldırı değeri değil mi? altıda altı mı geldi?
Yok, beceri hasarı yok. Bak şimdi burada e, bastık ama şey yok.
Ah be abi be.
Beceri hasarı yok. Ha, mükemmel, mükemmel. yüz doksan won ediyor değil mi pazarda?
Yani yüz seksen sekize falan koyarız bir şekilde gider.
Ama bu daha fazla para eder. Çünkü beceri hasarına karşı dayanıklık var. Öbüründe yoktu o.
Ah be basabilirdik be altıda altıya.
Ya şu anda paran gene yüz doksan won oldu. Ya boş ver. Bence satalım. yüz doksan won'a hesabı dizelim. Daha iyi bir hesap olmuş olur.
<coughs> Satalım mı bas şey mi yapalım?
Ne? Buna bir şey yapamazsın daha.
Üstüne biriktirmeyi mi deneyelim?
Üstüne ne biriktireceksin? Kusursuza mı deneyeceksin? Ya boş gelirse?
Ha.
Ya biz şu anda o kadar bütçemiz yok.
Oyunu bırakırız. Şaka şaka.
O kadar bütçemiz yok. Bence şu anda bu iyi bir şey.
Satalım diyorsun o zaman değil mi?
Bence satalım. Aynen yüz doksan, yüz seksen beş ona satalım.
yüz seksen hepsi yani o kadar ucuza kadar ineceğiz mecburen.
Tamam. Aynen yüz seksen beş ona satalım. Çarı komple savunmalı dizelim. İyi itemli dizelim. Ondan sonra zaten sen iki haftada iki tane bu kadar çıkarttık. Ki bence hiçbir şey yoktu. Yani üç dört tane missi vardı. Bunu çıkarttık. Bence yeni çarla e, bir de bunu atıyorum şampiyona kadar götürürsün. Devam edersin aynı şekilde.
Vallahi iyi bastık. Hayırlı uğurlu olsun.
Haydi görüşürüz yani.
Güzel oldu. Vallahi Heyecan yapmadık bu sefer.
Aynen öyle.
Bu sefer akıl, akıllı bastık.
Yok. Şimdiden imtihanda aynı. Ay, kötünün iyisi oldu. İlk başta o efsanevlerde çok yaktı ama Antika'da yüzde otuzla bastı.
Yo, Antika'da da çok yaktı ya.
O normal yani. İlk basmadaki şansın çok yükseldi.
altı tane çıkar dedik. iki tane zor çıktı zaten.
Ya senin şomazlığın. Neyse.
Görüşmek üzere.